İşte bize de böyle işler ama sıkıntı yapma. Senin işini halledeceğiz kardeş. Sıkıntı yok.
Biliyorum abicim zaten sonuna kadar peşindeyim.
Sen bize güven desen gerisini düşünme. Hmm.
Kim lan bu?
Arkadaş, orası jiletin yeri.
Jilet artık yok kardeş. Ben varım.
Kimsin lan sen?
Tanışalım mı?
Kasap Necat. on bir senedir jiletin yanındayım. Bak sana, orası benim. Ama madem diyorsun ki jilet yok, kaldır lan o zaman mabadını.
Gel kardeş ya. Geç otur. Koltuk senin olsun. Ben böyle otururum. Yok gel. Jilet abimiz sevdiğimiz bir abimizdi. Janti adamdı. Giyinmesini adabını iyi bilirdi. Mesela ben bilmem. Çok gülerdi. Ben gülmem. Parayı çok severdi. Bir değişik dağıtırdı. Dönüp dolanıp ona gelirdi. Bizde para masaya konur. Herkes ihtiyacı kadarını alır. Çok janti adamdı. Koltuğa bir değişik otururdu. Ama biraz da yamuk otururdu. Ben oturmam. Silahını hep adamına taşıtırdı. Bizde silah eldedir. Biz böyle arkadaşlara sırtımızı dayadık mı önce bir yaslanırız böyle.
Böyle iş olmaz. Böyle racon olmaz lan. Dayı mısın? Gel abi. Gel ya, şuna bir şey de, dayı zannediyor kendini.
Ayağa kalk lan. Biz burada işimizi sulhle hallederiz. Fazla konuşanın dilini törpüleriz. Jiletle jilet, jiletle anlaştığımızdan daha çok seninle anlaşacağız.
Bitti be.